Kısa bir gramer seviye tespitle başlayalım haftaya. A bir hangisi doğru? يذهب. أحمد يذهب إلى المدرسة. يذهب çünkü أحمد هو. A ikiye geldik. Hangisi doğru? تفضلي يا عائشة. تفضلي السمك والدجاج. Aşağıdaki çevirilerden hangisi doğru? ماذا تفعل لو كنت مكاني. B iki kelime bilgisi ve çeviri. Salata olacak cevap. C bir bağlaç sorusu. R C A. Bakın burada ما, كاد, isim, fiil mudari, sonrasında hatta ve hatta'dan sonra mazi fiil, bu kalıp var. Anlamı da neydi bu kalıbın? Mesiyle ması bir oldu. Detaylı bilgi açıklamada. Hangi seviyeye kadar geldin? Görüşmek dileğiyle. Ma'selame.